Kankam sen de geri gelme, dur. Dur. Dur geri gelme. Çok güzel geçtik bu arada. Bakalım uçabileceğiz mi? Bura biraz dardan ama. Oy. Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki Multiplayer'dayız arkadaşlar. Adminlik yapmaya devam ediyoruz. Videonun başından da burayı tıkamazsınız ya. Umarım gününüz iyi geçiyordur. Oo, bak mesela bu arkadaşın günü iyi geçmiyor. Gününüz iyi geçmiyorsa inşallah bu videoyla güzel geçer, mutlu olursunuz. Şöyle ben kankamın yanından geçeyim. Şimdi bu videoda biz kurallara uyacağız. Kurallara uymayan arkadaşlardan kaçmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak? Şöyle zaten admin arabamızlayız gördüğünüz üzere. Bir önceki bölüm gerçekten çok güzel izlendi. Sağ olun, var olun. Oy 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 oy. Oy, görüyor musun? Oo, oo, oğlum nereden çıktı lan o? Gerçekten çok korktum. Şöyle ben şu aralardan falan. Oo kanka. Oğlum önüme kırdı ya. Yani biz kurallara uyacaktık. Yani kaçacaktık bir yerlerden. Adam bizi yatırdı arkadaşlar. Evet, ben ölsem de ölmem diyerek tekrardan <laughs> yolculuğumuza devam ediyoruz. Kurallara uyacağım. <laughs> Ben diyorum kurallara uyacağız. O benim üstüme geliyor. Şuna bak kankam, ne yapıyorsun sen? Şuna bak ya. Mouse'um çıktı, dur. Dur, heh, geri geldi. Şöyle ben senin yanından geçeyim. Dur bana vurma, dur. Şöyle bir devam edelim. <laughs> Gel. Kurallara uyacağım diye mi böyle oluyor arkadaşlar ya? Daha videonun başındayız ya. Evet, mouse sen de bozul kankam. Çok güzel. Aleykümselam. <laughs> Çok güzel. Eyvallah, sağ olun ya. Evet, bu arkadaşı hatırladınız mı? Bu arkadaşın Allah belasını vermiş arkadaşlar. Bu bizi uçuran arkadaştı. Şöyle bir tekrardan devam edelim. Sıkıntı yok. Yani bu videoda amaç eğlenmek. Araç niye gitmiyor? Evet gidiyor, sıkıntı yok. Şöyle bir devam ediyoruz abi. Oy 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 oy. Şöyle bir aralardan geçelim. Hey maşallah, hey adamlar ne güzel takla atıyor bakın arkadaşlar. Ama bizlik sıkıntı yok. Biz güzel bir şekilde durduk. Birazcık da geri geri gidelim değil mi? Şöyle bir geri geri drift atayım mı? Hop. Oo, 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 oo. Vallahi kankam Allah razı olsun ya. Öyle bir koydun ki yani. Şu anda gerçekten çok mutluyum. Şuna bak, adama bakın arkadaşlar. Adam bana bir koydu. Gerçekten bravo. Vallahi bravo. Şöyle bir devam. O
Başaramadık abi.
Oğuzhan yine ters böcek gibi yatıyor yani. Oh, bir su içtim ya. Dilim damağım kurudu. Ben bu videoyu iftardan sonra çekiyorum. Yani iftardan sonra video çekmek daha güzel oluyor. Hani oruçluyken dilin damağınız kuruyor ve konuşacak bir şey bulamıyorsunuz. Gerçekten çok kötü bir şey oluyor. Ama şu anda sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Çok güzel kurallara uy. Oy. Hey maşallah hey. Kankam burada ne oluyor? O adamı nasıl uçurdunuz lan? Vallahi arkadaşlar adamı çok güzel bir şekilde uçurdular, gördün. Oo. Ulan bugün uçan uçana ya. Maşallah herkes uçuyor. Maşallah. Oh. Harbiden bravo. Kankam kafama düşmezsin değil mi yani? İnşallah düşmezsin. Şöyle aralardan uuu efsane de bir şekilde geçerim. Böyle kalabalıkta ortalığı biz karıştırmıyoruz ama karıştıranlar var gördüğünüz üzere. Ben kurallara uyuyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bana geçiriyor. Sonradan hayır.
Oo, adam bizi moruk yokluğa gönderdi ya. Adam bizi yok etti yani. Biz yokuz yani şu anda. Evet, bu sefer de tamirhaneden çıktık arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ters şeride gireceğim bu sefer. Yani normal düz bir şekilde gitmeyeceğim. Orası çünkü birazcık kalabalık, kapalı gibi. Bu kankam da yolu mu kapatmış bakayım. Bu kankam galiba yolu kapatmış. Biz nereden geçeceğiz? Kankam sen yani benim şu anda işime engel oluyorsun. Benim adminliğimi yapmama engel oluyorsun yani. Ben geçer miyim lan şuradan? Geçemem. Yani. Ya bu arkadaşın yaptığı şu anda. Ya tamam, hani bu sunucuda kural yok ama arkadaşlar böyle yapma. Yani eğlenelim. Bak adam mesela az kalsın giriyordu. Yani eğlenelim. Amaç burada eğlenmek. Yani böyle bekleyerek hiçbir şey olmaz yani. Bu kadar adam burada bekliyor. Ya senin var ya, sen var ya adamsın ya. Anam anam lan tır kafamın üstüne düştü ya. Devam et devam et, dur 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 dur. Dur ben şuradan geçeyim kankam. Öndeki Volvo'lu var ya, gerçekten helal olsun. Adam bir geçirdi. Yani tam benim yapmak istediğimi yaptı. Tabii biz araç olduğumuz için vurunca uçuramıyoruz ama öndeki Volvo'luya gerçekten helal olsun. Kral hareket yaptı. Dedi ki öyle selam aleyküm aleyküm selam dedi gerçekten. <laughs> Güzel bir şey oldu. Ben şu anda niye bunu dedim? Hiçbir fikrim yok. Şöyle kankam benim önüme kırmazsın herhalde. Sen uslu çocuğa benziyorsun. Evet, gerçekten çok usluymuş ve sıkıntı yok ya. Ufaktan bir çarpıldık arkadaşlar. Böyle bir üç yüz altmış derece dönmüş olabiliriz. Ama gördüğünüz üzere ben hayattayım. Bak sen şuna, bak sen şuna, bak sen şuna, bak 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 bak. Oğlum. Uy, çok korktum bu arada. O neydi kız? Vallahi çok korktum arkadaşlar. Oy oy oy. Bu adam burada hala duruyor mu ya? Adamın heykelini dikmişler arkadaşlar, gördünüz mü? Biraz sonra tır alırız. Şuradan uçmayı deneriz. Bakalım işte bir şeyler bir şeyler olur. Hop. Adam çok güzel döndü moruk. Ay lan ne güzel geçiyoruz ya. Vallahi usta şoförlerden kim kaldı arkadaşlar? Ben kaldım. <laughs> Şurada bir tekrardan dönelim. Ters şeride de alalım. Biraz sonra tır alalım. Uçarız. Bir şeyler bir şeyler olur. Şimdi şuradan bir ters şeride girelim yine. Bakalım ne olacak. Böyle bir yapıştıralım gidelim bakalım. Yani bu videoda bayağı bir olay. Oo. Yani ne oldu? Evet yani bir arkamızın havaya kalkmadığı kalmıştı. O da kalktı. Kankam ben şuradan geçeyim ya. Beni sal kankam. Şuradan bir geçelim abi. Şuradan da güzelce bir geçelim. Bakalım burada ne oluyor? Karşıdan gelen var mı? Bak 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 şunlara bak bak bak. Hey maşallah hey. Üstüme geliyor. <laughs> Pembiş pembiş güzelmiş Skoda'nda ha. Ama ben adminim yani gördüğünüz üzere. Bak bu da benim önüme kırıyor. Canın sağ olsun kankam. Hiç sıkıntı değil. Burada amaç eğlenmek, sinir stres atmak. Başka bir derdimiz yok yani. Cincik gibisin. Ağzıma takıldı cincik gibi cincik gibi. Hoppala, adamı birazcık zıplatmış olabilirim arkadaşlar ama sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden son gaz devam ediyoruz. Tırımı aldım. Şöyle bir sal dorse var. Güzel bir Renault Range'di. Adam maç takla ata ata geliyor moruk. Oo, yani önüme bakmadan da güzel bir şekilde geçiyorum gördüğünüzde. Range ile uçmayı deneyeceğiz ya inşallah. Şöyle bir şuradan güzelce bir dönelim. Kankam ne yapıyorsun ya? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar oradan öyle bir uçacağız ki zaten araç da boş, yükümüz de yok. Bakalım inşallah oraya gidebilirsek uçacağız. Yani bize vurmazlarsa planımız o şekilde. Burada yine bir şeyler olmuş gördüğünüz üzere. Şöyle bir hızımızı alalım abi. Karşıdan gelen var. Umarım bize vurmaz. Yani bize vurursa sıkıntı olabilir. Oy, Yani dorseme vurdu. Dorseme vurdu. Sıkıntı yok. O nerede? İyi, o da hala yaşıyor. Yani illa vuracak yani. Onun derdi ben yani. <laughs> Evet, tekrardan hızlanıyoruz arkadaşlar. Uçmayı deneyeceğiz. Karşıdan gelen var. Kankam vurma lütfen. Eyvallah, sağ olasın. Şuna bak ya. Hey maşallah hey. Evet, hızımızı aldık. Uçmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yapıştırdık gidiyoruz. Hadi bakalım uçabilecek miyiz? Yapıştırdık gidiyoruz. Hadi bakalım. Oy. Oğlum çok güzel uçtuk lan. Gerçekten güzel uçtuk ve tekrardan yola mı geldik? Dur bir dakika. Şöyle bir tekrardan yola inelim arkadaşlar biz. Evet yani güzel uçtuk arkadaşlar. Gerçekten ben beğendim. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Şimdi hasarımız var. Tamirhaneye gideceğiz. Tamirhanede yaptırırız. Fix'i daha yeni yazmıştım. Onun için fix yazamıyorum. Şöyle bir yapıştıralım. Ters şeritten tamirhaneye doğru gidelim. Bakalım ne olacak. Efsane bir şekilde uçtuk. Videoyu bitirmeden bir kere daha uçarız ama bu sefer dorsesiz uçarız arkadaşlar. Hani öyle bir şey yaparız. Gerçekten efsane oluyor çünkü. Evet, motor arızası, çalış kankam. Evet, çalıştırdık. Devam ediyoruz. Ulan admin arabaları çok güzel ya. Hani insanın sürdükçe süresi geliyor. Kendinizi böyle bir değerli hissediyorsunuz. Gerçekten bu çok hoş. Ulan ne güzel vurdu adam ya. Yani arkadaşlar vurmanın da güzeli olmaz ama gerçekten güzel vurdu ha. Kankam sen yaşıyor mu ya? Şuna bakın arkadaşlar. Şuna bak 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 hareketlere bak hareketlere. Adam kafa sallıyor ya. <laughs> Şöyle bir devam edelim. Ya güp güzelim Range T'yi ne hallere soktuk arkadaşlar ya. Gidelim de bir yaptıralım. Bakın burayı kapatmışlar ya. Lan yazık ya. Vallahi adamlar bekliyor arkadaşlar gördüğünüzde. Bizi iki ters şeritteyiz. Sıkıntı yok. Yani yol kapatmak yerine aslında aksiyon dolu şeyler yapmak biraz daha mantıklı. Evet, motor arızası. Hiç fren yapmadan bu arabayı ittire ittire götürebilir miyiz acaba? Gençler bir yardım edin ya. Çalışmıyor ki abi. yüzde doksan sekiz hasar. Heh, çalıştı. Görüyorsunuz mu? Yolu kapatmışlar. Yani hani yolu kapatmak yerine aslında yol gitmek bence daha mantıklı yani. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Hani beklemekten sıkılır insan yani. Kirkenes'te bile beklemekten sıkılıyoruz. Ama burada kafamıza göre eğleniyoruz. Şimdi tamirhanenin girişi de mi kapalı? Gerçekten bravo. Sana şöyle vurayım o zaman, dur da. Evet, hiçbir şey olmadı. Gerçekten bravo. Beni şu anda tamirhaneye almıyor arkadaşlar. Evet, burada bir şeyler oluyor. Kankam yol açık mı? Evet. İçinden geçerim işte böyle. Ya böyle doğru seni de götürme. Oh. Oh oh oldu. Sen beni biraz önce almaz mısın? Ha böyle işte uçururum, hoplatırım seni. Dur kankam sen de beni uçurma. Beni bir sal ben gideyim dur. Dur araç çalışmıyor. Tekrardan bir marşımızı yapalım. Yalnız çok güzel uçurduk arkadaşlar ya. Şöyle bakalım arkaya. Hop. Ulan uçan uçana ya. Gerçekten bravo. Yani ortalığı çok güzel bir şekilde karıştırdım. Devam ediyoruz. Şimdi uçmaya gidiyoruz. Dediğim gibi dorseyi bir yerde bırakalım. Dorsesiz uçmayı deneyelim. Kankam üstüme gelme. Şöyle bir yine orası galiba tıkanık gibi. Oradan gitmeyeceğiz. Evet orası yine Bildiğimiz gibi kapalı ters şeride girip uçmayı deneyeceğiz. Son kez bir uçalım, bir şeyler yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım ya. Dorsemizi yola bırakmayalım. Kimseye bir zararımız olmasın. Evet, dorse ayrıldı mı? Hadi bakalım. Devam ki. Şimdi dorsesiz uçacağız. Bakalım dorsesiz uçunca ne olacak? Herkes karşı şeritte gördüğünüz üzere. Yani yan tarafımızda. Bizim şerit boş gibi, inşallah uçacağız. Tabii bize kafadan girmezlerse hey maşallah hey. Kankam dur üstüme gelme. <laughs> Bak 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 bana vuracaktı, fırladı. Burada yine bir olaylar olmuş. Bakalım gelen yok gibi. Evet. Uçacağız uçacağız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hazır mısınız? Lan karşıdan gelen. Ya sakın vurma kankam. Kankam eyvallah canım benim ciğerim. Kankam sen de geri gelme dur. Dur dur geri gelme. Çok güzel geçtik bu arada. Bakalım uçabileceğiz mi? Bura biraz dardan ama. Oy çok güzel uçtuk bu arada arkadaşlar. Süzülüyoruz ya. Gerçekten efsane. Yani niye böyle durduk ki şimdi biz? Yani değil mi? Niye böyle durduk? Ne olmuş la? Dorslar bayağı bir birbirine girmiş gördüğünüzde. Şimdi kapanışımızı yapacağız son kez. Şöyle bir gidelim. Zaten iki kere falan uçtuk. Gerçekten güzel uçtuk bu arada. Bakalım birazcık daha ortalığı biz karıştıralım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bak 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 dövüşüyorlar. Ulan bu adam sürekli uçuyor ya. Ben bu adamı sürekli uçarken görüyorum. Yani adam uçmayı seviyor galiba arkadaşlar. Burası açık mı acaba? Buradan mı girelim? Lan şuna bir tane vurup uçurmak vardı da neyse. Bir daha motor arızası falan yapmaya gerek yok. Zaten videoyu bitireceğiz. Önümüz kapalı gibi. Gibi gibi. Açarız abi, hiç sıkıntı değil değil mi yani? Açarız. Adımı kazıyın adım oluyor yeni akım. Yeni akım. Böyle bir dans ede ede gidelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce şöyle şu aradan şöyle bir güzelce oy geçtim. Bu kankam da burada yatmış da kankam benim yolumu mu kapattın? Şöyle vurayım mı sana? Hoppala kankam bak seni düzelttim. Yani bu iyiliğimi unutma. Yani bu iyiliği herkese yapmam. Şöyle benim dorsam mı kaldı lan? Anam. Oo, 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 oo. Bura bayağı bir karıştı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Biz videomuzda sonlandıralım. Bizi bariyerlerin üstüne yatırdılar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.